Bir loot yapacağım dedim ve tamam, çok güzel arkadaşlar. Neredesin? Tamam, çok güzel, aldım onu. Şöyle hızlıca arkadaşlar. Allah sen elemanlara bak. İlk önce baygını çek. Şöyle bir tane molotofum var mı? Sana var. Şöyle attım. Ama ters açı. Olmaz. Olmaz. Mermisi bitti. Dışarı çıktı. Ulan elemana bak, ne yapıyorsun? Kral orada niye bekliyorsun? Vallahi şu... Gelin lan buraya. Allah durun lan. Dur. Öl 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 öl. Oğlum ya pa ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yeni bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz devam arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Tamam. Çok güzel. Allah oyun bana silah verir misin? Acilen bak, acilen. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Tamam, çok güzel. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şöyle hemen bir adamlar oynayacağım ama bir loot yapacağım dedim ve tamam, çok güzel arkadaşlar. Bir dakika. Dur. Aşağıda birileri var bu arada. Aşağıdakilerini oynayacağım ama oğlum niye M on altı verdi sadece? Lan M on altı ne oğlum? Ya oğlum bak beni oynattırma. Gel lan buraya. Oynattırma onu dedim. Neyse tamam, sıkıntı yok. Gel bakayım. Neredesin? Tamam, çok güzel, aldım onu. Arkadaşlar bir dakika. Hemen adamları oynayacağım da. Üste biri geldi. Üste biri geldi. Tamam, oynayacağım ona ama o kral orada silah yok. Silah yok orada. Tamam, çok güzel. Aldım onu. Bir dakika. Sakin bırak, sakin. Sıkıntı yok. Şöyle hızlıca arkadaşlar. Allah sen elemanlara bak. İlk önce baygını çektim. Sonra adamı şöyle çekeceğim ama kral bir gösterir misin? Kilin gelmedi bak. Kilin gelsin lütfen. Lütfen oğlum. Hadi oğlum. Lan tam aşağı atladım. Oğlum var ya, tam aşağı atladım. Geldi kili. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aşağı atladık. Loot yapıyoruz. Tamam, şunu attım. Şuradan aldım silahı. Arkadaşlar o sıra sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Adam geldi. Kral hoş geldin. Sefalar getirdim bu arada. Şöyle bir tane molotofum var mı? Sana var. Şöyle attım. Ama ters açı. Olmaz. Olmaz. Mermisi bitti. Lan oğlum ölsene be. Lan bir ölmedi. Üste adam çıktı ya. Kit lazım. Ay kit varmış, tamam. Kiti basıyorum. Boost'u basacağım bu arada. Adam üstte ya. Oğlum ya. Aha. Lan oğlum ne yapıyorsun? Bir dakika. Bu arada üstte alan var. Sağda biri var. Ne yapsam ne yapsam. Burak aklına bir şeyler gelsin oğlum.
Aha iniyor. Aha. Lan oğlum bu yeni gelmiş. Diyorum. Zaten orada silah yoktu. Odada. Gel bakayım. Ee, dışarı çıktı. Ulan elemana bak, ne yapıyorsun? Kral orada niye bekliyorsun? Lan devam etsene oğlum. Tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Bunları da aldık böylelikle. İki kişi geldi. Bir dakika. Şu an geliyor biri. Aha. Aha. Tamam, almıştık bunu, hatırladım arkadaşlar. C R yedi Modi almıştık bunu. Bir dakika. Şöyle. Aha burada. Tam bir gösterir misin? Aha gördüm. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Bunları halledeceğim ama dokuz kilimiz var. Şöyle sana bir bombam var mı? Var. Kral. Yaptırma. Vallahi atladım. Gel bakayım buraya. Al bakayım. Tut şunu ağzına. Lan bir tutsan ne vardı be kral ya. Üstü açmam lazım bu arada. Birileri geliyor. Gelecek gibi de gelmeyecek gibi de görünüyor. Hocam. Hepsini atıyorum. Artık P doksan Groza oynayacağız. Yapacak bir şey yok şuradan. Al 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 silahları. Adamlar gelirse vallahi bizi yakarlar. Koş oğlum bırak. Arkadaşlar var ya, adamlar fena oynuyor. Sıkıntılar. Şuradan bir duracağım. O zaman ne yapalım? Bize neyi versin ya? Megatron mu Optimusprime mı? Aha biri var. Kim o lan? Tamam arkadaşlar. Groza ile hemen hallettik mi? Hallettik. Mis gibi, bal gibi. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. İki tane kurunca bir tanesinden küp versin, diğerinden de Optimus veya Megatron versin. Ben ikisini de seviyorum vallahi arkadaşlar. Nereye kursam? Hadi oğlum. Heh, tamam, şuraya kuruyorum arkadaşlar. İçeride başka var mıdır acaba? Var mıdır? Yok mudur? Bir şey söyleyeyim mi? Bizde iki tane var. Onda bir tane. Aha, biri var. Kim o? Krala bak sen. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Aldım onu da. Şöyle hızlıca bir şeyler yapsam nasıl olur? Arkadaşlar şöyle işaretledim onun yerini. Eğer bana çıkarsa zaten geldi. Geldi gelecek. Hadi bakayım oğlum. Hadi oğlum Transformers, Optimusprime veya oğlum orada kaç tane vardı? beş tane vardı galiba. Tamam, bana verdi. Optimus'u verdi. Oo tamam tamam arkadaşlar, şu an tek istediğim şey var. Bir tane de oyunun bana küre vermesi. Oğlum bana küre ver, tamam, başka bir şey istemiyorum ya. Vallahi bir tane de küre var yanında. Verdim mi? Arka tarafa bir yere gitti de. Allah arkadaşlar ya, sen şu güzelliğe bakın ya, bakın ya arkadaşlar, vallahi çok güzel bir şey çıkması. Neyi verdim buradan? Ha, mermileri aldım. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Şöyle hızlıca ilerideki o Allah, bu ne lan kralı, kolay gelsin sana. Ee, vallahi yani hopluyorsun zopluyorsun.
Kral kolay gelsin. Tamam. Oo, kaldırmayı nereden buldun lan? Ortadan al-, almış olabilir mi? Almış olabilir. Ama siz nereden çıktınız krallar? Ayıptır, günahtır yemin ediyorum ya. Bir salın beni ya. Vallahi şu... Gelin lan buraya. Allah durun lan. Dur. Öl, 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 öl. Oğlum ya, pa ölmüyor adam. Adam ölmüyor. Vur vur. Patlatacak ya, patlatma. Dur. Lan sakin. O ses ne oğlum? Aa vallahi ben anlatırken yandım ya. Arkadaşlar bir de hava sıcak. Bir dakika. Tamam, bekle bekle. Sıkmaya devam et bakayım kral. Sıkmaya devam et. Oradaymış. Oradaymışım ben. Gördün, orada değilmişim. Tamam. Çok güzel. Oğlum canı kalmadı bunun ya. Allah arkadaşlar vallahi içinden geçtiler ya. Haşat ettiler. Bir dakika. Şunları alıyorum. Lazer bizim vardı zaten. Adamda da vardı. Şimdi bunun nasıl can, canını doldurabilirim onu düşüneyim. Arkadaşlar bunun canını şeyle mi dolduruyoruz? Bu arabaya dönüşünce mi doluyor yoksa robot halindeki halindeyken de mi doluyor? Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar. Sizler yoruma yazarsanız çok sevinirim. Bir arabaya dönüşeceğim arkadaşlar ileride. Arabayla inşallah dolar çünkü dolması lazım. Baksanıza ya, adamlar iki yani canlı kalmadı ya, canı kalmadı. Bir dönüştüm. Devam edelim, dolarsa sizler de görürsünüz zaten, gidelim. Aha, energon doluyor dedi arkadaşlar. Tamam, galiba araba halindeyken doluyor. Neyse devam edelim, canımız dolsun. Baya canımı götürdüler ya arkadakiler, gidelim. Arkadaşlar burada bir drop var, hemen bir alacağım. Şöyle bir indim. Lan oğlum alsana. Nerede lan? Lan oğlum. Bir dakika arkadaşlar, tamam. Lan oğlum M G vermesene ya. Vallahi bir A V M ver de oynayalım ya. Zaten ortadan çıkmadı. Neyse. Oo, orada Megatron var. Solda biri. Megatron'un şu sıkma zımbırtısı var ya. Öyle, öyle onunla biri öldürdüm. Kral seni gördüm. Bekle. Bana biri mi sıkıyor? Oğlum nereden sıkıyorsunuz lan? Susturucuyla sıkıyorlar veya uzaktan. Sen elemana bak ya. Benim üç x yok mu? dört x takayım o zaman. Birini daha öldürdü orada. Göremez miyim? Baygın bu arada. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Allah. Lan oğlum. Şöyle killerini çalmaya çalışacağım da. Oğlum çalamıyorum ya. Şu an görünmüyorlar. Buradan da çok işlemez gibi geliyordu arkadaşlar. Şimdi ben ne yapabilirim onu düşüneyim. Sıkıyorum. <clears throat> Arkadaşlar buna sıkmayı deneyeceğim. Allah, bana kim sıkıyor? Ha, elemana bak sen. Lan.
Oğlum ölsene. Nasıl yani ölme? Nasıl ölmesin oğlum? Ya oğlum herkes delirmiş yemin ediyorum ya. Vallahi ölmüyor. Bende bir sorun var. Anlamıyorum ya. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi şöyle kral bir daha göster. Ama güzel bir şekilde göster. Oradan göremiyorum seni. H S'yi kapar mısın? Tamam kaptı. Allah biri geldi. Kral hoş geldin. Ne yapıyorsun? Lan. Lan bu ne oğlum? Ölmen gerekiyor ama. Ölmen gerekiyorsun.
Their vehicle is smoking.
Ama yeter artık. Lan bir yeter. Lan öl artık. Araç duman alıyor dedi. Araç. Araç tütüyor dedi. Hala ölmez misin be? Sen elemana bak ya. Mermiyi doldurdum. Gel lan buraya artık yeter. Gel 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 gel. Kaçma. Kaçar gibi görünüyor da. Hadi oğlum gel. Gel buraya gel. Neredesin? Yakında Megatron tespit edildi dedi de. Hocam kurtuluşun yok. Arabaya da binme. Aha. Lan oğlum. Çek. Tamam çok güzel çektim. Arkadaşlar burada bir durdum. Şöyle hızlı bir şekilde etrafa bakacağım buradan. Adam görürsem bu arada çok tatlı olur. Şu taraflarda birileri vardı hatırlıyorsam en son. Aha drop var. Ee, bir dakika şurada da şeyler falan vardı adamlar. Aha biri var. Tamam botçuk aldım arkadaşlar. on altı kill. Çok güzel. Oğlum orada biri mi var? Aa. Lan o ne? İkili motor. Oğlum ikili motordan üç kişi çıktı. Lan dört kişi çıktı oğlum. Oğlum ikili veya üçlü motordan dört kişi çıktı lan. Arkadaşlar mümkün mü? Ya buraya. Ölmen gerekiyor ama. Ölmen gerekiyorsun. Hocam burada bir sorun var bu arada. Ben devam ediyorum o zaman. Şöyle dönüştüm arkadaşlar. Bir şöyle adamlara bir şeyler yapmam lazım ama bir drop'a bakacağım arkadaşlar. on altı kill. Hala oyunda otuz kişi var. Adam çok sayı. Adam, çok sayı var şu an adamlar. Bayağı var. Şu drop'a bakacağım. Ver oğlum güzel bir şey ver hadi. Tamam en azından mermi bulduk da ama yine de famas vermesen ya valla. O ne lan sen elemanlara bak. Oğlum kaçıyorum. Niye kaçıyorum ben? Niye arabalarını almıyorum? Zaten bizde Optimusprime yok mu? Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Şöyle arabalarını patlatacağım arkadaşlar. Arabalar biliyorsunuz alana gitmek için çok kullanışlı bir şey. Zaten alan dışındalar. Şunu da patlatalım ne olur ne olmaz. Lan sağda araba hareket ediyor. Bir dakika arkadaşlar. İneceğim şurada bir. <clears throat> Lan. Elemana bak sen içeride. Şuradan bir sıksan bir şey olur mu?
Çok da bir şey olacak gibi görünmüyor da. Bir deniyorum ya. Vallahi şansımı denedim arkadaşlar. Ona bir şey olmuyormuş. Onu da öğrendik dedim ve o ne lan? Elemana bak sen. Gel lan buraya. Optimus Prime'le dalıyorum. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel. Arkadaşlar tepesine zıplasam ne var? Hayır ya, kaçırdım. O zaman gerek yok Optimus Prime'a. Ben kendim hallettim. Şimdi gel bakayım, kaçamazsın. <clears throat> Atınla beraber seni de alalım. Şöyle. Tamam, atını da aldım. Öldü mü lan bu? Heh, tamam. Nasıl yok oldu oğlum? Neyse tamam, sıkıntı yok. Şöyle hızlıca da bir yukarı doğru çıkıyorum. Daha sağdan birileri sıkıyor. Oğlum bu otuz saniye sonra energon olacak. Olmaz vallahi ya. O energon oluyor ya, o çok kötü bir şey ya. Vallahi sevmiyorum onu. Burada birileri mi var arkadaşlar? Bir dakika, bir dört x'i taktım. Şöyle bir bakamaz mıyım bir göre? Aha. Ay ne diyorsun? Spreyin güzelliğine bak ya sen. Allah Allah. Of, mis gibiydi. Vallahi mis gibiydi. Çok güzeldi lan sprey. Tamam, sıkıntı yok. Aldık onu. Vallahi arkadaşlar boşuna M dördü sevmiyoruz ya. Sizler de seviyorsunuzdur. Arkadaşlar Optimusprime. Ay Optimus diyorum. Megatron burada. Ben bir sıksam canını azaltsam biraz ne var? Şöyle lan çıksana oğlum ya. Şöyle biraz. Tam birazcık sıktım en azından. Canı biraz gitti de. Oğlum orada birilerine savaşıyor. Orada biriyle savaşıyor. Arkadaşlar ne yapabilirim? Hmm, düşüneyim bir düşüneyim. Buradan bir gitsek mi artık, yeter dedim mi? Vallahi yeter dedim arkadaşlar. Bence en iyisi gitmek. Şöyle hızlıca gidiyorum buradan. Bir dakika, kaç kilometre olacak? Oy, yüz, yüz elli, yüz elli, yüz altmış bir kilometre hızlı gidiyorum. Oğlum çok iyi lan. Neyse gidelim dedim ve kolay gelsin krallar. Oğlum o ne? İki kişiler. İn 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 ya, inmiyor. Gel buraya. Aha geliyor lan. Dur. Lan bir bayılın be. Lan bir bayılın oğlum. Son anda sıkamaz mıyım? Aha. Tamam, çok güzel. A M R var galiba adamla. A M R çünkü ismi. Gel buraya. A M R'ni alacağım senden kral. Oğlum kim sıkıyor? Nerede bu? Aha. Hemen sık. Vurdum, geri bindim. Kaç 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 kaç. Diğer arkadaşı içeride. Evde. Gidiyorum. Arkadaşlar bir kill aldık. Bir kill bir killleri. Biz devam edelim, hızlıca gidelim. Ee, burada bir drop var da oğlum bu drop da çok sıkıntılı göründü ya. Vallahi gözümde çok sıkıntılı göründü. Bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Ben o zaman eski buradan bir şulut alacağım arkadaşlar. Buradan bir güzel bir şey çıkarsa bu arada çok tatlı olur.
Aa, A S M Bakan Abakan çıktı. Abakan mı? Neyse. Şimdi bizim bir M dördümüz vardı değil mi arkadaşlar?
I got supplies.
M dördü o zaman bir alalım mı? Alalım. Şu mermileri aldım. Aha tamam arkadaşlar, çıktı mı? Çıktı mermimiz. Şuradan A S M Aba-, Abakan'ı yine aldım. Silah değiştirdim. Ben bu silah yeni silah diyeceğim ya. A- acaba ileride nasıl diyeceğiz onun silahın ismini? Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. A- Abakan diyeceğiz galiba. A S M diyebiliriz. Neyse devam edelim. Aha biri geldi de arkadaşlar, bir dakika şuradan M dördü alacağım hızlıca. Ver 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 oğlum. Ay birileri geldi. Hocam Allah, bana kim sıkıyor? İleri taraftan bir yerden sıktılar oğlum. Nereden sıktı? Hocam. Arkadaşlar alan kapanıyor da. Bu Megatron alan dışında kalmış. Bunlar teaming mi yapıyor lan? Az önce birbirlerini sıkıyorlardı oğlum. Arkadaşlar bunlar galiba teaming yapıyor. Bir dakika soldakine doğru gideceğim, onu ezmeye çalışacağım. Sağdaki gitti mi? Galiba gitti de, evet gitmiş arkadaşlar. Lan orada yatıyor eleman. Aa bir dakika. Bir dakika gel buraya, gel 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 gel. Krala bak. Bak direkt kill geldi arkadaşlar, onlar teaming yapıyormuş. Aa, belki de teaming yapmıyorlardı da ben bilmiyorum valla. Bana göre teaming geldi arkadaşlar. Oğlum bu P doksan mermilerini ilaç gibi yemin ediyorum ya. Görünce böyle şey oluyorum arkadaşlar. Bir değişik bir şey oluyor da. yüz yedi de paramız varmış. Bir yerden fişek alamaz mıyım? Galiba alan, alan dışında. Neyse. O elemanlar nerede? Şimdi onları görmem lazım. Gördüğüm yerde direkt alacağım arkadaşlar bu arada. Ama şimdi bir dakika. Şurada biri vardı en son. En son biri vardı orada. Göremez miyim dedim mi? O ne lan? Ay fena yedi. Lan nasıl ölmezler oğlum ya? Vallahi bu M dört ve P doksanın gücünü azalttınız mı? Ben anlamadım. Gel buraya, ezeceğim seni. Gel buraya. Tamam. Sen ne yapıyorsun kral? Kolay gelsin ya. Vallahi sessiz adammış yemin ediyorum. Sessiz sessiz arkamdan geldi. Şimdi son bir eleman. Son bir adam kaldı. bir versus bir. Hadi oğlum neredesin? Bana bir gösterir misin? Bak. Bu eli, bu bindiğim şeyden Optimus Prime'den çık diyorsan çıkarım. Face to face gel istersen. Aha gördüm. Yerini belli etti. Ya bakayım ezeyim seni o zaman. Ama ezemeyeceğim galiba. Yok arkadaşlar bunu ezemeyeceğim. Şimdi Şurada bir duracağım. Durdum, alacağım. Allah lan. Elemana bak, ne yapıyorsun? Alana gitti ya. Oğlum ya. Vallahi niye alana gittin ya?
We are number one.
Vallahi yirmi iki kilo arkadaşlar. Onu da alsaydım yirmi üç kilo olurdu. Yapacak bir şey yok. Alana gitti. Sağlık olsun. yüz yedi paramız vardı. Bir tane fişek alsaydık güzel olurdu. Çok iyi maçtı. yirmi iki kill otuz sekiz kişilik bir hasar bana silahımız O M P olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız bu videoya sağlam bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.